Hepinize merhaba. 3 Mart iddaa tahminlerinde yine sizlerle birlikteyiz. Bu videomuz biraz geç kaldı. Kusura bakmayın. Eğer kanalımıza abone olmuşsanız ve bildirimleri açmışsanız biraz sonra size de haber gelmiş olacak. Hemen vakit kaybetmeden bugünkü iddaa tahminlerimize geçmek istiyorum. İlk maçımız Sivasspor Hatayspor maçı. Bu maç için iki tahminimiz var. Bir tanesi karşılıklı gol var. 1.65 orandan. Bir diğeri de Hatayspor gol atardı 0.5 gol. Fakat onu kapattıkları için şöyle bir şey yapıyoruz. Ev sahibi gol yemez hayır 1.30 orandan ideal kuponlar için kullanılabilir bu oran. Bu arada karşılıklı gol varında oranı 1.65'e düşmüş. Bir önceki oran 1.67'ymiş. Hemen Başakşehir Konyaspor maçına geçelim. Yine kısır bir maç geçeceğini düşündüğümüz için bu maçta da bir tane seçeneğimiz var. O da ilk yarı 1.5 alt 1.25. Evet, çok küçük bir oran, düşük bir oran ama ikili üçlü kombinlerde kullanılabilir. Diğer maçımız Kayserispor Rizespor maçı. Bu maçın da yine Kayserispor'dan dolayı kısır geçeceğini düşündüğümüzden tek bir tercihimiz var. 2.5 alt 1.48 orandan bu maç için tercihimiz olarak kuponlarımızda yer alacak. Ankaragücü Galatasaray maçı var. Bu maçta Galatasaray yine galip geleceğini düşünüyoruz. 1.32 oran var. Oranı bir tık yükseltmek için her zaman yaptığımız gibi 1.5 üst ve Galatasaray galibiyeti, yani MS2 alırsak 1.52'ye çıkartabiliriz oranı. Dilerseniz kafanıza yatarsa bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir diğer seçtiğimiz maç Sassuolo Napoli. Bu maçın da yani Napoli çok dengesiz bir takım. Ne yapacağı hiç belli olmuyor. O yüzden taraf alma taraftarı değiliz. Maça yine alt üst şeklinde gideceğiz. 2.5 üst 1.52 orandan düşünülebilir. Kuponlarımızı yer alabilir ama bir tık riskli gibi geliyor. Yine de dikkatli davranmakta fayda var. Diğer maçımız Premier Lig Sheffield United Aston Villa. Burada da yine tek bir tercihimiz var. Aston Villa'nın galip geleceği yönünde 1.85 oranı var. Çok yüksek bir oran açıkçası. Değerlendirilmesi gerekir. Muhtemelen tek maç olarak oynansa daha mantıklı gibi geliyor. Diğer maçımız Burnley Leicester City. Leicester City'de yine bu maçla ilgili de bazı şüphelerimiz var. Burnley'nin yani maçı Leicester City'nin kazanacağını net bir şekilde söyleyemeyiz. Muhtemelen kimse söyleyemez. O yüzden şöyle bir tercihimiz var. Ev sahibi gol yemez hayır.
1.22 orandan bu garanti kuponlarda, normal ideal kuponlarda kullanılabilir. Bir diğer tercihimiz ise deplasman 1.5 üst gol 1.45 orandan. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk tercihimiz 1.20 olan daha garanti. Sonuçta 0.5 gol atmasını tercih etmiş oluyoruz orada. Brest-Dijon maçı 2.5 üst burada bizim tercihimiz arkadaşlar. 1.58 orandan yine gollü bir maç olacak. Brest'in maçları bayağı hareketli. Bu arada maçı izlemenizi tavsiye ederim. Zevkli maçlara çıkartıyor Brest. Hemen Serie A'ya geçelim. Fiorentina Roma maçı var. Kısır bir maç olacağını düşündüğümüz için biraz da garantiye almak istiyoruz. 3.5 alt 1.28 orandan en ideal tercih gibi görünüyor. Bir diğer maçımız Milan Udinese. Milan'ın oranı yine yüksek geliyor bize, 1.67. Gerçi Milan'ın ne yaptığı belli değil. Bazı maçlarda çok iyi performans gösteriyor, bazılarında dökülüyor. O yüzden muhtemelen oranı bu kadar yüksek. Burada da Milan'ın 1.67 orandan Milan galibiyetini tercih ediyoruz. Bu arada tek maç olarak biraz daha riske girmek isterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. O dikkatimi çekti. 4.5 alt ve maç sonucu 1 ya da 3.5 alt ve maç sonucu 1. 4.5 altın oranı 1.85, 3.5 altın oranı 2.20. Hani çok ciddi bir rakam. Çok garip bir rakam. Bu kadar yüksek olması çok garip. Şu 2.20'lik değerlendirilebilir. Tek maç olarak aklınızda bulunsun. Cagliari Bologna maçına geçelim. Bu maç için de tek bir tercihimiz var. O da yine Bologna'nın galip gelmesi yönünde. Bu sürpriz bir kupon olacak. Sürpriz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz ya da sistemli kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. 2.45 oran, favori olan takım değil ama Bologna'nın kazanabileceğini düşünüyoruz. Diğer maç Fransa Lig 1 Strasbourg Monaco maçı. Bu maçta yine alt üst tercihimiz olacak. 2.5 üst tercihimiz var. 1.58 orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer maça geçelim. Lille Marsilya maçı. Lille'in iyi performansı biraz düştü gibi geliyor. Fakat yine toparlayacaklardır. Burada da tercihimiz karşılıklı gol var. Marsilya'nın da gol atacağını düşünüyorum. Nedense 2 oran var. Bu oran da mesela çok dikkatimizi çekti. Marsilya'nın gol atamayacak olduğunu düşünüyor muhtemelen iddaa yöneticileri. Fakat atma olasılığı var. 2 oran yine sistemli kuponlarınızda değerlendirilebilir. Ve son maçımız Crystal Palace Manchester United maçı. Bu maçta da Manchester United'ın galip geleceğini düşünüyoruz. Fakat 1.30 oran bir tık Riskli gibi. Yani riskli derken çok düşük bir oran. O yüzden 2.5 alt deneyebilirsiniz. 1.85 orandan çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Tabii biraz daha garanti almak isterseniz 1.32'den 3.5 altıda değerlendirebilirsiniz. Bugünkü maçlar bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada tekrar hatırlatayım. Twitter ve Telegram daha canlı bahis tahminlerimizi belirtiyoruz. Özellikle Telegram kanalımıza katılmanızı tavsiye ederim. Twitter'dan da takip ederseniz zaten fark edeceksinizdir. Kendimizin emin olmadığı hiçbir şeyi paylaşmıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler tekrar. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın diyeyim ve bol şanslar herkese.